Hanımlar beyler, herkese selamlar. Bu videomda mutfak işlerinde uğraşan kişilerin yapması gerektiği bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bunlar biliyorsunuz ki turşu şişeleri, işte zeytin şişesi. Bunları değerlendirmek isteyen arkadaşlar olabilir. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Tabii yıkamanız lazım. Yıkarken yani şöyle bir durum oluyor. Şu şeyler çıkmıyor ve suya temas ettiğinde şu şekilde biraz yakından çekmeye çalışacağım. Bu şekilde kötü bir şekilde çıkıyor. Yani bunu çıkartmaya çalışıyorsunuz, çıkmıyor. Özellikle BİM'deki bu zeytin şeyi yapışkanı çıkmıyor. Bunu nasıl çıkartacağınızı göstereceğim ben size şimdi. Arkadaşlar mesela bu şekilde bir kavanozunuz var ve bu şekilde çıkartmaya çalıştığınızda bayağı sert, iyi yapışmış, çıkmıyor. Bunu geliyoruz ocağın üzerine, biraz daha bassam, biraz daha açayım. Bu şekilde ocağın üzerinde ısıtıyorum. Her tarafını. Şu en ucuna da ısıtacağım. Isıtıyorum. Biraz yanma kokusu geldi de. Önemli değil. Isıtıyorum. Isıtıyorum. Şuradan bir deneyeyim. Olduğu gibi de biraz da bir kere daha geçmem lazım üzerinden. Şu öbür tarafta yandı bu arada beklerken. Şu en ucundan. Şimdilik yeterli sanırım. Şu şekilde bir kenarından sökmeye başlayacağım. Bakalım sökülecek mi? Şöyle çektiğimde görüyorsunuz, rahatlıkla göremiyorsunuz. Şu şekilde rahatlıkla böyle sökülüyor. Kameranın ayarı kaydığı için şu an göremiyorsunuz muhtemelen. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şöyle. Kağıdın kendisi yapışmadan rahat rahat çıkartabiliyorsunuz. Eğer kavanozları falan saklıyorsanız ya da bir yerde kullanıyorsanız, mesela nedir, kuru fasulye falan gibi şeylere koyup içine dolaba koyabilirsiniz. Bir tane daha deneyeyim. Bir saniye. Şunu güzel. Bu sefer bunu deneyeceğim. Isıtıyorum.
Yapıyorum. Şu şekilde çektiğimde rahatlıkla geldiğini görebiliyorum şu anda. Tamamen parçalanmadan çekeyim. Şöyle bir tarafı çıktı. Şu şekilde. Böyle. Şurasını ısıtmamız gerekiyor bir daha. Tekrar çekiyorum. Şurası tam olmadığı için aslında burası da gelecek. Tamam, bu şekilde. Rahat rahat. Hiçbir kağıt parçası kalmadan. Bayağı da ısınmış burası. Tutamıyorum. Bu ısıtmadığımız yerler bu şekilde. Bu da rahat rahat çıkıyor bu arada. Şurayı biz açmıştık. Bir daha şöyle yapayım. Gelsin. Şurada kaldı. Elimde kaydı. Şu kalanları çok az kalıyor. Rahatlıkla çıkıyor bunlar da. Isıtarak bir daha deneyebilirsiniz. Şu şekilde. Normalde bu da kalmıyor. Şurada biraz kaldı. Ben acele ettim diye. Şöyle. Çekiyorum. Bu da geliyor. Bu da geldi. Bunu çekiyorum. Geliyor. Ve şu anda anne tertemiz olmuş oluyor. Bunu da bulaşık makinesine yıkadığınızda herhangi bir zarar vermez makinenize. Bu da çıkıyor zaten. Bak, ikidir düşürüyorum. Video tam iyi olmadı çekimim ama olsun. Demek istediğimi anladınız siz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.